Teknoloji dünyasından herkese merhaba. Yine bir kulaklık inceleme videosuyla baş başayız. Bu sefer inceleyeceğim kulaklık Polosmart'ın Synchron yazan şu görmüş olduğunuz kulaklığı. Açıkçası nasıl bir ses performansı var bilmiyorum. Ses kalitesi güzel mi bilmiyorum. Kulaklık nasıl onu da bilmiyorum. Tamamıyla rastgele sipariş verdiğim ürünlerden bir tanesi. Sizler için bunu video içeriğinde deneyeceğim. Şayet beğenirsem de eğer almak isterseniz tabii ki açıklama kısmında da ben linkini sizlerle paylaşacağım. Şimdi kutu içeriğinden neler çıkacak ve ses performansı nasıl birlikte görelim. Bakınız kulaklığın kutusu tam olarak bu şekilde Polosmart Synchron T W S kablosuz kulaklık yazıyor. Açıkçası bunun görüntü bakımından, e, netteki fotoğrafları hoşuma gitmişti. O yüzden bunu aldım. E, rastgele dediğime bakmayın. E, ürünlerin her birinin en azından fotoğrafına bakıyorum. Böylelikle rastgele olmadığını düşünüyorum. E, şöyle Synchron kulaklık bu şekilde açılıyor ve aslında tasarım olarak kutusunu çok güzel yapmışlar. Bakın bu tarafında T W S Bluetooth kulaklık olduğu yazılmış. Burada fotoğrafları paylaşılmış. Burada da yine bir jelatinli kaplama içerisinde iki tane kulaklık, powerbank, dört tane de yedek, e, kulak şeyi zımbırtısı koyulmuş. Ayrıca şuranın içerisinde de muhtemelen şarj kablosu bulunmakta. Şimdi bunu şu şekilde çıkartacağım. Çıkartamadım. Evet, bu şekilde bunu kaldırıyorum ve kulaklıklar bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii ben böyle şeyleri çıkartamıyorum. Çıkartma özürlüyüm bu konuda birazcık. Evet, kulaklıklardan birini kurtardım. Bu arada kulaklık kaba bir kulaklık. Burada kulak tiplerine göre yedek kulak baş, kulaklık başlıkları var. Şu şekilde bakın. Kulaklık başlıkları burada görmüş olduğunuz gibi mevcut. Bunları hiç çıkartmıyorum. Tekrardan buraya sokuyorum. Bu kısmın içerisinde bir kablo olması gerekiyordu. Ancak kablo gelmedi. Evet, bu kısımdaki kablomuz eksik çıktığı için kullanamayacağız. Ve bunu da buradan çıkarttım, artık tekrardan da takamıyorum. Neyse, bu böylece kalsın. Umarım bunun içerisinde bir parça da olsa şarjı vardır da deneyebiliriz en azından ürünü. Powerbank'i nispeten diğerlerine nazaran bayağı büyük. Kulaklık çok <laughs> biçimsiz geldi açıkçası. Bakın şu kısmı gerçekten mini minnacık, ancak bu kısmı dev gibi bir girişe sahip. Ee, şöylece açıyor muyuz? Açamıyoruz. Şöyle açmamız gerekiyor. Bu şekilde zorlayarak birazcık açıyorsunuz ve burada bir tane tuş var. Kulaklıkları şöylece yerlerine yerleştiriyorum. Takar takmaz zaten şarj olma işlemi gerçekleşiyor. Ve bu arada Powerbank'in de şarjı varmış. Burada dört tane diş olduğu görünüyor. üç tane dişi şu an dolu durumda. Buna bastığımızda galiba pairing moduna girecek. Ee, yüzde yüz kablosuz özgürlüğün tadı yazmışlar bir de şuraya. Hani yüzde kaç kablolu olacaktı onu da bilmiyorum. Arka tarafında yazanları öncelikle ben size okuyayım. Müzik her yerde yazıyor. Gerçek kablosuz özgürlük yazıyor.
Ee, geniş çekim mesafesi on metre. Yani sanki diğer kulaklıklarda bir metreymiş gibi. Uzun kullanım süresi yazılmış. Tek şarj ile üç saate kadar şarj ünitesiyle toplamda on saate kadar kullanım sağladığı yazılmakta. on saate kadar kullanım. Yani on saat aslında diğer incelediğim kulaklıklara göre çok çok az. Soundpeats'in kulaklığının dayanması yirmi yirmi iki saat civarındaydı. Bunda on saat diyor. Tabi arada fiyat farkı da var. bir saatte toplam şarj olma işlemini gerçekleştirdiği veriler arasında yazılmakta. Şimdi kulaklığı bakın kutusunun içine koymama rağmen şeffaf şu kap ve buradan şarj olduğu görüntülenebiliyor. Telefonla bağlantısını yapmak için hemen kulaklıklardan bir tanesini çıkartıyorum. Acaba pairing moduna direkt gelecek mi diyeceğim ama şöyle yapalım. Şurada bir tuş vardı ya. Bu tuş ile deneyelim. Acaba bundan mı pairing oluyor diye. Şimdi şuradan Bluetooth'u açıyorum. Yeni cihazı eşleştir diyorum. Şuna bir basalım. Bir şey olmadı, kapandı. Buna basınca bu ne oldu? Ha, basınca powerbank kapanıyormuş. Neyse, kulaklıkları şöyle çıkartalım. Kulağıma takayım da o şekilde deneyelim. Evet, kulaklıklardan right yazanı şu şekilde takıyorum. Bu arada kulakta, yani kulağın içini bildiğin tamamıyla dolduruyor. Bakın şu şekilde bir görüntüsü var. Left'i de takıyorum ve gümbürtülü bir ses geldi. Galiba pairing moduna geçtik. Evet, burada Polosmart F S yirmi dokuz diye bakın. Hemen en üstte yazılmış durumda, görebildiniz mi bilmiyorum. Burada Polosmart F S yirmi dokuza bağlanıyorum. Bağlanamıyorum, bekliyor. Evet, şu an eşleştir dedi. Bağlandı. Ee, bağlantı sesi bip bip diye geldi ama böyle bip diye garip bir ses olarak geldi. Dokunmatik mi açıkçası onu bilmiyorum. Bakayım bir. Yani dokunmatik olsa gerek. Şu an bir şey dokundurtmuyor. yüzde yüz kablosuz dediğine göre herhalde dokunmatiği de vardır. YouTube müziğe giriyorum ve bir tane parça açıyorum. Evet, dokunmatik. İki kere tıklama bir sonraki parçaya geçiyor. Hatta bir sonraki parçaya geçmekle kalmıyor. Telefonunuzda sonra aranan kişiyi arıyor. Neden böyle bir şey yaptı onu da bilmiyorum. Birini aramaya başladı hemen. Bir kere bastığınızda parça duruyor. Sol tarafa basınca da başlıyor. Yani yüzde yüz kablosuz özelliği bu herhalde. Basılı tutarsam acaba sesi kısıyor mu onu da merak ediyorum. Yok, bir önceki parçaya geçti. Basılı tutarsanız bir önceki parçaya geçiyor. Hızlı hızlı basarsam acaba ses yükseltir mi ona bir bakacağım. Yok, ses yükseltip azaltmakla ilgili bu kulaklık üzerinden yapılan bir şey yok. Bu arada ses kalitesi çok iyi değil. Orta ses kalitesinde bir sesi var. Ee, Midlerle basları güzel veriyor ama tizler birazcık yırtık geliyor açıkçası. Şimdi bunun üç saat şarjının gideceği açıkçası e, olabilir. Neden olabilir? Yani üç saat şarj süresi artık bir kulaklık için çok uzun bir süre değil. Biliyorsunuz ki artık gelişen teknoloji sayesinde kulaklıkların şarj süreleri beş saat, altı saat hatta on saatlere kadar çıkmış durumda. Bu arada incelediğim farklı kulaklık videolarını da isterseniz sağ üst köşeye kartlar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bu kulaklıklar haricinde bir tane de Bluetooth gözlük inceledim. Buna kesinlikle bakın. Çünkü gerçekten çok güzel bir ürün. Şimdi bunun ses performansına gelecek olursak arama üzerinde ben bunu denedim. Az önce video arasında bir arama yapıp denedim. Karşı tarafa ses gidiyor. Çok boğuk değil, çok derinden de değil. Karşı taraf sizi anlıyor. Anlamasında bir problem yok. Ancak böyle hani çok net bir biçimde sesiniz gitmiyor. Onu da size açık bir şekilde söyleyeyim. Yani aldığınız takdirde bu kulaklıkla ben rahat rahat görüşmeler yaparım. Sesim karşı tarafa çok net bir biçimde ulaşır şeklinde düşünceniz olmasın. O şekilde çok net bir e, ses iletimi maalesef ki sağlanamıyor. Açıkçası kulaklık benim çok fazla hoşuma gitmedi. Sebebi şu, ses kalitesi dediğim gibi orta segment ama kulaklığın powerbank'inin bu kadar büyük olması ve kulaklığın da kendisinin de çok büyük olması ve maalesef ki kulak içerisinde bakın şu şekilde tamamıyla kulağın içini doldurması benim açıkçası hoşuma gitmedi. Benim kulağımda birazcık rahatsızlık hissiyatı yarattı. Muhtemelen uzun süre kulağımda takılı olduğunu varsayacak olursam ağırlıktan dolayı kulaklarımı ağrıtacak. Bir de şu kısımlar da e, açıkçası çok böyle yumuşak değil. Kulağı birazcık acıtıyor. İçine taktığınızda kulakta bir acıma yaratıyor. Yani bu çok da önerebileceğim bir kulaklık modeli değil. Polosmart Synchron kablosuz T W S kulaklık videom bu şekildeydi. Açıkçası ben pek tercih etmem bunu. Ancak siz yine de almak isterseniz açıklamalar kısmına satış linkini ekliyorum. Beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.